Bazı iddialar da var, Y S K tarafından iptal edildi gibi.
Evet.
Şimdi olur da iptal edilirse, böyle bir şey varsa tabii. Bu altı Nisan'da olmaz, başka bir tarihte mi olur, nasıl yol alır ve bu kurultay sonrası ne olur?
Özgür Özel'in açıklamasına bakmak lazım. Diyor ki eğer biz kurultay kararı almasaydık devlet bize kayyum atayacaktı. Nereden biliyorsunuz kayyum atanacağını? Yani ne yaptınız? Hangi suç işlediniz de devlet Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlık makamında oturmanız yasa dışıdır diyecek size. Nedir? Önce bu soruya kendilerinin cevaplaması lazım. Hani biraz önce dedim ya, kişi en iyi kendi bilir işlediği suçu. O açıdan bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında bulunan kişi, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ifadesiyle söylüyorum, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesiyle, oradan çalınan paralarla, Ekrem İmamoğlu'nun çalıp Özgür Özel'i seçtirmek için çaldığı paralarla delegeler satın alınmıştır dedi Kemal Kılıçdaroğlu ve taraftarları. Kemal Kılıçdaroğlu çıktı dedi ki kongre şaibelidir, bu konuya Cumhurbaşkanı da müdahale etmelidir dedi. Çağrıda bulundu. Şimdi çok açık. Eğer gerçekten hırsızlık yaptıysanız, delegelerin oylarını satın aldıysanız, İ B bu suç örgütünü bu sebeple kurduysanız, yani bu bir suç örgütü düşünebiliyor musunuz? Yani milyarlarca liradan bahsediyoruz. Herhangi bir kişinin kişisel servetinin çok çok ötesinde olan şeylerden bahsediyoruz. Burada temel sorun şu. Biz bugüne kadar bürokratların, siyasilerin, milletvekillerinin hırsızlık yaptığına şahit olduk. İşte Ergun Göknel olayı ortada, İSKİ Genel Müdürü'nün nasıl soyduğu, ihaleye fesat karıştırdığı, yolsuzluk yaptığı hepimiz biliyoruz. Bunlar Türkiye tarihinde oldu. Ama Türkiye Cumhuriyeti tarihinde klasörlerin arabalarla taşındığı bir dosyayı ben hayatımda ilk defa görüyorum. Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluk operasyonundan bahsediyoruz. Bu kadar para niçin çalınır? Bu kadar büyük bir havuz niçin inşa edilir? Bu para neden toplanır? Bu para Türkiye'de siyaseti dizayn etmek için mi toplandı? Bu para önce Cumhuriyet Halk Partisi'ni dizayn etmek için mi toplandı? Bu para A B D'nin e, ve küresel güçlerin Türkiye'nin pek terörle mücadelesi konusundaki kararlılığını akamete uğratmak için mi toplandı? Ne için toplandı? Bu kadar parayı niye topladınız? Önce bunun hesabını verin. Ekrem İmamoğlu hiçbir şeye cevap vermiyor. Peki o zaman biz soralım, yani kendisine savcının sorduğu soruları soralım. elli bin sermaye ile iki bin yirmi birde kurulmuş bir şirkete iki nokta bir milyar liralık ihaleyi nasıl verdiniz? Ve nasıl olur da üç tane villa otuz iki milyon bedelli alınmışken bu kırk altı milyon sekiz yüz bin liraya çıkartılıp sonra da sizin şirketinize on beş milyon liraya satılabilir? Türkiye'de kırk altı milyon liraya satın alınıp on beş milyon liraya başka birine devredilen tek bir mal gösterebilir misiniz? Türkiye'de herhangi bir insan böyle bir saçmalığı kim yapar? Nasıl olur da elli bin sermaye ile bir firmada bu kadar büyük milyonluk hareketler olabilir? Bu sorulara cevap verin.
Ekrem İmamoğlu ve yanındakiler bu soruların hiçbirisine cevap vermiyorlar. Kiptaş'tan iki nokta bir milyar T L'lik sözleşme nasıl yaparsınız elli bin sermayenizle ve iki yüz milyonluk ödemeyi nasıl alırsınız bu Mart ayında? Bunların hiçbirisinin cevabı yok.